Kaya Temel YouTube kanalından herkese iyi günler diliyorum. Galatasaray yarın Süper Lig'de Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek deplasmanda ve çok önemli bir mücadele olacak Galatasaray için. Galatasaray bu engeli de kayıpsız geçerse geriye artık sadece 8 mücadelesi kalacak ve bu mücadelelerin hepsini kazanarak Okan Hoca ve ekibi finale, hedefe ulaşmak istiyorlar. Hemen yayının başına şunu ifade etmek istiyorum sizlere. Yani son haftalarda yönetimde birkaç isimle konuştuğumda hiçbir şekilde Fenerbahçe'nin maçları bizi ilgilendirmiyor. Hani bizim sahamıza gelene kadar hiçbir maçları ilgilendirmiyor. Biz bütün, bütün maçları kazanmaya odaklanıyoruz cevabını alıyorum. Yani buradan size şunu ifade edebilirim. Galatasaray'ın futbolcuları, yönetimi, teknik ekibi hepsi biz kendi göbeğimizin bağını kendimiz keselim düşüncesinde maçlarımızı kazanalım. Fenerbahçe ne yapıyorsa yapsın. Zaten son haftalardaki bu artan hakem hatalarıyla ilgili de birkaç dert yanmalar, artık birkaçtan fazla, yanlış olur birkaç demek, ortaya çıktığından belli. Galatasaray zaten Fenerbahçe'nin herhangi bir puan kaybını beklemiyor. Kendimiz kazanalım, kendi yolumuza kendimiz bakalım düşüncesi var ki bence çok doğru bir adım. Çünkü son 9 hafta Kasımpaşa'yı da mağlup ettiğinizde 8 kalıyor geriye. Ve milli ara gelecek. Milli ara Galatasaray'a ilaç gibi gelecek. Bu sakatlık yaşayan futbolcular bol bol dinlenecek. Okan Hoca Kasımpaşa mücadelesinden sonra takıma belirli bir gün sayısı izin vermeyi düşünüyor. Ve bu izinin ardından Galatasaray Florya'da top başı yaparak sonra Antalya kampına gitmeyi hedefliyor. Planda bir değişiklik olmazsa Galatasaray'ın planı bu yönde ama en önemlisine gelelim. Kasımpaşa mücadelesine. Bundan önce de daha önemli bir şeye gelelim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kasımpaşa mücadelesinde nasıl bir Galatasaray sahada izleyeceğiz? Rizespor maçının kadrosunu Kasımpaşa'ya karşı aynı şekilde bekliyorum. Hiç lafı uzatmayayım. Bir isim belki değişebilir. Berkan yerine Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı'nın durumuna teknik ekip bakacak. Yani oyuncu takımla çalışmalara başladı. Sakatlığı geçti. Fakat tekrardan nüksetme endişesi, düşüncesi olduğu için Galatasaray'ın hem sağlık ekibi hem teknik ekibi doğru bir adım atmak istiyor burada. Okan Hoca son kararını verecek savunma hattında Berkan'la mı ya da Abdülkerim'le mi çıkacağına bu akşamki son taktik antrenmanında gerçekleştirecek. Zaten belki antrenman şu an başlamıştır Florya'da da. Ben daha önceden videoyu çektiğim için bendeki bilgileri size aktarayım. Yani Abdülkerim'in durumuna bakılacak. Geri kalan 10 kişi zaten sahada aynı noktada yerini alacak. Maç saatine kadar herhangi bir sakatlık, zorunlu değişiklik olmazsa Rizespor'un aynı dizilişini Kasımpaşa deplasmanında da görmüş olacağız. Hakim Ziyech ilk 11'de bekleyenler var. Yani Hakim Ziyech'in 11 başlaması demek bence tamamen sürpriz olur. Çünkü orada çok yüksek bir performansı yüksek olan bir Barış Alper Yılmaz var. Barış Alper'i kesip de o noktada Okan Hoca'nın Hakim Ziyech'i başlatacağını pek düşünmüyorum. Daha çok hamle oyuncusu olarak Hakim Ziyech oyuna sonradan girerek daha çok tempo tuttuktan sonra belki ilk 11'de forma şansı bulabilir. Yine Kerem Aktürkoğlu'nu kanatta bekliyoruz. Ramazan ayı malum, Kerem deyince hepinizin aklına bu geliyordur ibadetiyle ve saygısıyla. Şunu ifade edeyim. Takımda oldukça fazla oruç tutan isimler var. Kasımpaşa mücadelesinde de niyetli şekilde futbolcuları sahada göreceğiz. Bunlar ister istemez performanslarını etki edebiliyor Ramazan ayında. Geçmiş dönemlerde Ümit Karan'la bir röportaj yapmıştım teknik direktör olduğu zamanlarda. Yani oyuncuların performansıyla ilgili yine Ramazan ayıydı. Ona bu soruyu yöneltmiştim. Performans etkiliyor mu? Tabii ki etkiliyor diyordu. İnsanların da ibadetine tabii ki hiçbir teknik adam, hiçbir yönetici karışmıyor. Bundan dolayı da belki etki eder, belki etmez. Onu maç anında görebiliriz ama ifade ettiğim gibi birden fazla futbolcu niyetli olacağı için umarım performansa da yansımaz bu şampiyonluğa giden yolda ki kendilerini ona göre hazırlıyorlar diyeyim. Yani genel anlamda baktığımızda hangi futbolcular eksik takımda? İki isim kaldı sakatlığı bulunan. Biri Davinson Sanchez, diğeri ise Sergio Aurier. Sergio Aurier'in artık paylaşımlarından da gördüğümüz üzere oyuncu kendini hazır hale getirdi. Fakat yarın Kasımpaşa mücadelesinin geniş kadrosunda yer almasını beklemiyorum. Milli aradan sonra %100 iyileştikten sonra Okan Hoca forma şansı verip kadroyu alacaktır Aurier'i. İyi bir kamp geçireceğini düşünüyorum Aurier'in. Herhangi bir sakatlık tekrardan tabii ki yaşamazsa diyelim. Davinson Sanchez'in evet kas ağrıları var. Yine zaten sağlık ekibi de bu konuyla ilgili açıklama yapmıştı. Benim aklımda kas ağrısı diye kalmış. Farklı bir rahatsızlığı da olabilirdi. Net bir açıklama yapılmıştı zaten Davinson Sanchez ile ilgili. Fakat erken dönmesi bekleniliyordu. Oyuncunun ciddi bir şey olmadığı bize ifade edilmişti. Fakat baktığımızda Davinson Sanchez de yarın olmayacak. Bunu ifade edeyim. Maçın geniş kadrosunda da Davinson Sanchez'in yer almasını beklemiyorum. İki sakat futbolcunun. Sergio Oliveira affedilmişti. Hemen maç kadrosuna dahil edilir mi, edilmez mi? Hani Galatasaray biraz daha bunları ağırdan alıyor bu süreci. Florya'da işte evet bir maç sonrası kötü bir davranış yapmıştı. Okan Hoca da egolara yenik düştüğünü zaten söylemişti. Bunu ifade etmişti Beşiktaş maçının derbisinden sonra yaptığı basın toplantısında. Sergio Oliveira'ya da maç işte temposu tekrar yakalaması, sahaya yeniden çıkması, Florya'daki antrenmanlara takımla yeniden yeni yeni başlaması, bunların hepsi bir soru işareti. Bundan dolayı da yarın geniş kadroda olur mu olmaz mı? Teknik ekip bunun kararını verecek Oliveira ile ilgili. Genel anlamda baktığım zaman saha içerisinde Galatasaray'ın temposunu yüksek tutan futbolcularda orta sahada zaten elde tutulur bir futbolcu var. Hatta iki futbolcu, hakkını yemeyelim. Biri Torreira, hakkını yemeyelim dediğim isim ise Kerem Demirbay. Son haftalarda harika işler çıkarmaya devam ediyor. Gerçekten çok iyi futbol oynuyor. Bunların yedeği olarak Oliveira düşünülebilir. Şu anki süreçte tabii ki yedek kulübenizde Ndombele de var. Bir verim alamadınız ama belki bir maç kurtaracaktır. Geçen sezonlarda Adana Demirspor'a Misyon'un attığı gol gibi düşünelim. Yani kısacası Okan Hoca her isimden faydalanmak istiyor. Yarın oldukça zor bir mücadele Galatasaray'ı bekliyor. Futbolcuların hepsi kendinden emin bir şekilde sahaya çıkarak 3 puanı ceplerine koyacaklarını düşünüyorum. Ben de ve önümde notlarım var. Sözleşme uzatma haberleri çıkıyor. Kerem Aktürkoğlu denilmişti. Benim bildiğim Kerem Aktürkoğlu daha önceden, hani sezonun başında sözleşmeyi imza attı ama açıklanmadığı bilgisi vardı. Yanılmıyorsam benim aldığım bilgi bu yöndeydi. Kerem zaten Galatasaray'la sözleşme uzatmıştı diye hatırlıyorum ve maaşı da güncellenmişti Kerem'in. Tekrar yeni sezon için tabii görüşülüyorsa bir maaş düzeltme vardır orada. Yeniden tekrardan bir sözleşme imzası olacağını zannetmiyorum. Çünkü aynı yılın içerisindeki durumdan konuşuyorum. Ve Barış Alper Yılmaz zaten uzatılması beklenilen isimlerden biriydi. Aynı şekilde Torreira bu isimlerden de. Milli arada anlayacağınız Galatasaray iş transfere daha çok odaklanacak. Futbolcuların sözleşmelerini uzatacaktır ve en önemlisine değinmek istiyorum. Sizin de merakla beklediğiniz, benim de zaman zaman size aktardığım, hani ukalalık olarak algılanmasın, 1+1 sözleşme uzatılacağını Muslera ile ilk yazanlardan ve duyuranlardan biri olarak size sıcak gelişmeleri aktaracağım. Son 2-3 günden beri Florya'da Muslera ile görüşmeler yapılıyor. Yönetim Muslera ile masaya oturdu. Muslera sözleşme uzatmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'la 1+1 yıllık Muslera sözleşme uzatacaktır. Maaş konusuyla ilgili öyle hani yazıldığı çizildiği gibi bir durum yok. Muslera şu kadar istiyor bu kadar istiyor değil. Orta yol bulunmaya çalışıyor. Muslera'nın da beklentileri var. Ama şu anki maaşına benzer bir kontrata imza atacak Muslera. Bunu ifade edebilirim. Sizlere menajeriyle de zaten Florya'da son 2-3 günden beri görüşme halinde yönetim Muslera kalmayı istiyor. Kariyerini Galatasaray'da noktalamayı planlıyor. Muslera'nın düşüncesinde şu vardı. Kendi ülkeme döneyim, 2 yıl daha orada futbol oynayayım ve sonra futbolu bırakayım düşüncesi vardı. Eşinin de artık Ülkemize dönelim dediği zamanlar olmuştu Muslera için. Fakat Muslera ben Galatasaray'da kalacağım diyerek sözleşme görüşmelerini şu an sürdürüyor. Belki Kasımpaşa mücadelesinden sonra milli ara zamanında bu açıklamaları görmüş oluruz. Bendeki bilgiler bu kadar arkadaşlar. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu da ifade edeyim. Niyetli olduğum için bazı cümleler ağzımdan yanlış çıkabiliyor. Bu da affolsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.